Evet, neredeyiz biz?
Fatih İstanbul'dayız.
Evet, Berrin Hocam sizi mezun etmeye geldim ya. Ben sizi
Ayrılıyor muyuz hocam? <laughs> Ayrılmayalım.
artık bundan sonra gezelim beraber inşallah.
Gezelim.
Şöyle bir Berrin Hoca'yla ne yaptık biz? Yağmur yağıyordu ama bir durdu. Yağmurlu akşamüstü bir sürüş yaptık. Berrin Hocam'ı mezun edeceğim. Hocam gerçekten bayağı maşallah diyeyim. Çok yol kat ettiniz.
Ah, çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Benim
Sizin büyük yardım ve destekleriniz hocam. Gerçekten. Sizin desteğiniz olmasaydı,
bu videoyu sırf siz konuşun diye çekiyorum hocam. Buyurun alın görüşlerinizi.
sizin desteğiniz olmasaydı ben bu kadar güvenli bir şekilde yola çıkamazdım. Şu direksiyona oturamazdım gerçekten. O yüzden
Başka hocam yine söyleyin dur.
<laughs> sizin payınız çok büyük. Çok teşekkür ediyorum emekleriniz için gerçekten.
Ya ben teşekkür ediyorum. Gerçekten bu beni mahcup eden sözler ama soldan hocam. Evet. Soldan gidelim. Güle güle kullan hocam ya.
Çok teşekkür ederim.
Aracınızı da bilgileri de.
Allah razı olsun hocam. Darısı diğer öğrencilerinizin başına.
Hadi bakalım inşallah.